Başarılı olmak için temel olarak iki şey gerekir. Akıl yürütme ve duygudurum kontrolü. Bu iki unsur birbirini besler ve güçlendirir. Akıl yürütmede başarısız olan duygularını kontrol etmede zorlanır, duygudurum kontrolü zayıf olan akıl yürütmede çuvallar. Akıl yürütme becerimizi ve duygudurum kontrol yeteneğimizi şekillendiren şey ise sosyal kodlardır. Bu sosyal kodlar bir şekilde, ki bence bu kodlar resmen DNA'ya işleniyor ve bu eninde sonunda da bilimsel olarak kanıtlanacak, nesilden nesile aktarılır ve çevresel şartlara göre aktif hale gelir veya etkisiz hale gelir. Aşkenaz Yahudileri bilim, sanat, siyaset ve satranç alanındaki başarılarıyla tanınırlar. Dünya satranç şampiyonlarının yarısı, en iyi 100 satranç ustasının %8'i, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Nobel ödülü kazananların %27'si Aşkenaz Yahudisidir. Amerika Birleşik Devletleri'nin nüfusunun sadece %2'sini oluşturdukları halde. Ufak bir araştırmayla Aşkenaz Yahudisi olan birçok dahi, efsaneleşmiş isim olduğunu görebilirsiniz. Sadece bir örnek vereyim. Kuantum mekaniğinin babalarından olan Richard Feynman bir Aşkenaz Yahudisidir. Bunlar yarışa doğuştan önde başlayanlar. Bir de hayata mağlubiyetle başlayanlar var. Özellikle hararetli taraftarlarıyla meşhur Türkiye Futbol Ligi'nde oynayan zenci forvetlerin çoğunda gözlemlediğim bir durum var. Kaleciyle karşı karşıya geldikleri rahat gol pozisyonlarında fahiş hata yaparak topu avuta atma eğilimindeler. Taraftarların heyecanla bağırışmaları, gol atma sorumluluğu ve ertesi gün medyaya yansıyacak haberlerde geçecek başlıkların verdiği baskı bir araya gelerek forveti stres altında bırakıyor. Duygularını kontrol edemeyen forvet, zihin beden kontrolünü de yitiriyor ve sonuç hüsran. Peki, ülkemizde zencilere karşı ırkçı bir yaklaşım olmadığı halde neden özellikle zenci forvetler bu sendromdan muzdarip? Çünkü ırkçılığa, işkence ve psikolojik baskıya maruz kalmış atalarından miras kalan bazı sosyal kodlar var. Bu kodlar, kişi baskı altında hissettiğinde canlanıyor ve duygu durumunu bozuyor. Başarıyla genetik arasında bir bağ olmalı. Peki ya doğuştan mağlup olanlardansak? Muhtemelen de öyleyiz. Kaçımızın dedesi milyoner veya bir deha veya dünya standartlarında bir lider? Ne yapalım o zaman, intihar mı edelim? Haşa. Peygamber Efendimiz ve ashab bu yıkıcı sosyal kodların üstesinden inançla gelinebileceğini gösterdiler. Yol belli, yöntem belli. Görebilene. Görmek de yetmez. Görenlerin bir vücudun azaları gibi olmaları lazım.